Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Raft oynayacağız. Yanımda Kerem'le Mert var. Ne haber?
Manyak bir video.
Manyak bir video. Bu oyunu oynamak için biraz geç kaldık. Evet, hem de çok geç kaldık ama çok güzel oyun. Lan açlıkta ölüyorum. Dakika bir gol bir açlık.
Geber.
Abi köpek balığı eti çok uzun süre sürüyor.
Ben onları alacağım. Ya nasıl oğlum, ben öleceğim.
Çok uzun sürüyor. Çok uzun. Oha! <laughs> Öleceğime bak, elinde köpek balığı eti tutuyor çocuk. Allah'ım yarabbim ya. Abi çok uzun sürüyor bunlar bak, marinelenmesi falan her şey var bunların.
Oh. Oh, su su su. Mehmet su iç, su hayattır.
Su hayattır. Su, oğlum su yok ki, hepsini içmişsin ayı gibi.
Kendime.
<laughs> Aa, bu ne lan?
Öleceğim abi.
Bu ne oğlum?
Neden? Ne oldu?
E işte metal şey yapıyor.
Kerem bu ne?
Eritiyor.
Oha çok iyi.
Oğlum.
Ve bana su koyar mısınız? Şimdi sizin yüzünüzden susuz kaldım çünkü.
Oha.
Susuz Kerem.
Su bizim işimiz.
Onu koyabilmek için ben kaç yıl çalıştım söyleyebilirim size.
Kaç yıl çalıştın?
Bir plastik aldı çocuk. Başka bir şey de yapmadı.
Bir yıl.
Pişiriyorum Kerem senin için su.
Bu arada ölüyorum.
Of. Ben de ölüyorum.
Öldüm.
Neredesin?
Ne, nasıl?
Susuzluktan öldüm abi.
Gel gel abi, aşağı gel.
Tamam biz seni kaldırırız. Biz seni kaldırırız.
Ben patates yiyorum. Çiğ patates. Çok güzel tadı.
O metal ingotum var artık.
Çiğ Mehmet.
Oh yeah.
Havlu.
Mehmet ne yiyorsun sen aşağıda o kadar ya? Manyak mısın?
Kimse görmedi. <laughs> Kimse görmedi. Mert kardeş payı bak.
Karpuz yemedin değil mi? Tam soldaki benim, soldaki benim, soldaki benim.
Sağdaki de benim. Hadi. Oğlum bak.
Ya Kerem, Kerem. Biz burada kardeşlik payı yapıyoruz Kerem.
Aa bak martı geldi. Terbiyesiz martı. Bir dakika, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Martıyı alın.
<laughs>
Vurdum bir kere, vurdum bir kere.
Neyse. Oğlum şey, hamak yapın, hamak yapın.
Ben yapamam.
Siz ona da donun, ben sizi.
Kerem sen yaparsın, sen yaparsın.
<laughs> Evet, sen yaparsın.
Kerem bak su atarım sana, su atarım, su atarım. Eğer yaparsın.
Ver at o zaman. Yıkat sonra alırız.
Şu balığı salar mısın?
Oğlum bu pişmiyor oğlum, marine ediyorlar adamlar ya. Abi hayır. Oh, aldım birini. Oh be.
Evet.
Yemek hayattır, evet. Mehmet'in özlü sözü.
Ver ileride şey var. O küçük
Yemek yemektir.
Aynen, minik ada.
gibi şeyde.
Minik ada, minik ada. Abi kim hamsi ister?
Allah! Ya
Kim hamsi ister?
Yemek memektir.
yanlışlıkla şeyimi attım.
Yemek. Abi oğlum solumuzda ada var, önümüzde de minik şeyden var. Güzel.
O solumuzdaki ada geçen ada.
Ha geç o.
Ver ben o minik şeye gidebilir miyim?
Cidden mi?
Ona ben gideyim.
Ha ben gideyim, ben gideyim. Ben gideyim.
İyi tamam hadi sen git.
Bak şimdi. Bak burada atlayarak çözeyim mi yoksa bekleyelim mi? Aksiyon olsun biraz dostum.
Bekleyelim mi?
Allah! Köpek balığı geliyor mu? Allah gelmiş gelmiş Allah. Yok ne abi ne efendim?
Rotate smooth diye. Ben bu geminin kaptanıyım. Kafamda pilot şapkası var.
Değilsin sen, pilotsun.
Pilot şapkalı Mehmet. Pilot şapkası. Kolay. Gel gel kardeş.
Sakin ol.
Lan hayır! Buraya sıkıştım. Heh tamam.
Sıkıştı mı? Ha tamam. Nasıl sıkıştın oğlum? Oh patato patato. O hepsini ye.
Mehmet yeme oğlum, onu ekeceğiz biz.
<laughs>
Çiğ onlar. Salak ya.
Abi ek. Need fresh water diyor. Fresh water'ı koy da pişir. Bu ne lan? Gel buraya, ben nereye koyayım bunu?
Abi bütün patatesleri yemişsiniz ya.
Gel Mert, Mert buraya balık tarifi koydum.
Ben yemem.
Buraya balık tarifi koydum.
Balık tarifi ne yapacağız oğlum?
Gel gel bak bak sandalyeye otur. Buna bak biraz öğren. Çalış buna. Ezber yap. Sonra yarın gel. Oğlum bu gitmiyor bizim gemi. İyice uzaklaşıyor.
Harbi lan bizim gemiye bir şeyler oldu.
Bozuk. Rüzgar ters yönde akıyor. Esiyor daha doğrusu.
Bu arada bence bunun etkisi yok. Bu yelkenin.
Var abi, çok var.
Sizce size bir şey sorayım.
Çok gereksiz fazla var.
Mehmet aksiyon olsun bebeğim, hadi git al şunu.
Bekle.
Oo bak şimdi kürek yaptım. Kürekle gidiyoruz hızlıca.
Sizce ızgara mı yapayım yoksa şey mi yapayım?
Izgara ızgara. Suyu boş ver, suyu boş ver.
Net launcher.
Su şeyini boş ver. Abi ızgara.
Izgara yap bence.
Hayır, net launcher, net launcher. Martıya kalırız.
Bence ızgara yap.
Hayır.
Izgara yap oğlum.
Izgara yapacağım. O zaman bana plank verin 6 tane.
Kocaman. Dur vereyim gel.
Bende 15 tane var. Bende 15 tane var.
Bende var.
Bende o...
1, 2, 3,
Neyse sen at Mert.
Direkt hepsini at.
4, 5, 6.
Cimrilik yapma.
Allah, plankimi attım, plankimi attım.
Mehmet'in plankini bozdum.
Izgara.
Izgarayı yaptık.
Yaptın mı? Nerede?
Barbekü sosu. Barbekü yaptık. Izgara değil.
Keşke o şeyi
Buraya, aa, evet barbekü şey koyun buraya. Neydi adı?
Bakayım barbekümüze.
yukarı kata mı yaptın?
Bakayım.
Ha, buraya şey koyun. Plank.
Hamsi.
Yeah.
Hamsi koyalım. Paluk. Paluk koyalım.
Ben büyük balık tutmayı hedefliyorum hadi.
O 3 tane balık koydum.
Paluk.
Hadi somon çıksın. Oha, 3 tane birden mi pişiriyor?
Oha 3 tane. Çok iyi paluk.
Çok iyi.
Paluk sıkıntımız yok artık.
Daha da fazla pişirebiliyor galiba.
Artık paluk sıkıntımız yok. Bak bu köpek balığı altta geziyor, birazdan bir şey yiyecek bizden.
Makerel çıktı bir tane. Şey, büyük balık adam.
Wine gutlarımızı toplayalım ve yapalım artık şu empty bottle'ı.
Benim hiç yok. Benim hiç yok benim.
Bari hızlı pişirsin.
Gözüm yol çekti.
Abi üçünü birden pişiriyor. Daha ne istiyorsun?
Aa, hadi oğlum ya, bu kürek yetmeyecek. Ne kadar yavaş gidiyor bizim tekne. Bu ne ya? Alta sanki çıpağa bağlamışız. Çıpağa.
Oo bak pişti bile.
Oo, gelişme var.
Ben gidiyorum.
Hayır hayır, ben gideceğim, ben gideceğim Mert, ben gideceğim.
Hayır ben gidiyorum.
Mehmet'sin.
Ben gideceğim. Sıra bende dostum. Sıra bende.
Ben de atladım bile.
Ya Mehmet gitsin.
Hayır Mehmet, bana sal.
Tamam o zaman üstünde duracağım. Batana kadar bekleyeceğim.
Hayır hayır. Mehmet, Mehmet. <laughs> Mehmet.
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 Hadi Mehmet bekliyorum seni.
Benim yeni adım Mehmet dostlar.
Biraz challenge olsun ha. Hadi.
Fishing rod kimde var?
O plank bırakmış. Bende yok.
Bende var.
Biraz balık tutsana.
Oğlum battı battı, kutuyu alsana.
Tamam aldım ben. Sen al. Aa, bir tane hinge bir tane bolt çıktı.
Ne?
Ney?
Bir tane hinge bir tane bolt çıktı.
Bu Hingi, Hingi dostum. Hingi. Oğlum bu ne ya?
Koyun buraya topladığınız balıkları.
Üst kata çık.
Dur ben koyayım.
Fıçı var, fıçı var ileride.
Şu, şu, bir de şu.
Alalım.
Oh.
Bana biraz şey lazım.
Abi ciddi misin?
Gel gel kardeşim. Lan.
Bu bayağı ileri atıyor. Ay yiyor yiyor yiyor.
Ulan köpek balığı, ulan terbiyesiz, ulan.
Tamam kıramadı. Güzel.
Terbiyesiz herif ya, terbiyesiz.
Kıramadım mı? Tamam güzel. Aa!
İşi gücü yok, bizim tekneyi yiyor ya.
Evet ya, işi gücü yok.
İşi gücü namussuz ya.
Ver ben kendime scrap hook yapıyorum. Boltum var ya bir tane.
Ay yok ondan yapma ondan yapma.
Ha yapma yapma.
Bir tane var zaten.
Ne yapayım?
Oğlum ama
Metal fishing rod yapıyorum o zaman.
Yok ondan
evet yap onu, yap onu yap. Bir dakika. Şey yapayım mı, bayrak?
<laughs> Ne yapacağız oğlum biz bayrağı?
O işe yarıyor.
Bayrak yapıyorum ben.
Yap yap.
Ne işimize yarıyor?
Mehmet sende şeyden var mı? Nerede o? Ha. Şey Giant Clam.
O ne lan?
Mavi bir şey.
Beyler, beyler, beyler şey yapıyorum. Ağaç dikme arsası. Ya o şey mesela bitki dikiyoruz ya biz.
Ha, pantry pantry pantry.
Kocaman ağaç dikeceğiz artık köyümüze. Yapayım mı?
O evimizin bayrağı burada olacak. Evet.
Ver yapayım mı? Yapayım mı?
Aa ileride ada var, ileride ada var. Bak şeye doğru, benim baktığım yere doğru bakınca gözüküyor.
Bak beyler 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 bence storage yapalım ilk önce bir.
Bence de X storage yapalım.
Abi storage
Bana 8 tane plank ver. Bana 8 tane plank verin storage yapayım hemen.
6 tane var.
tamam ben de ah atayım.
Ver bir tane. Tamam.
Ben şey yapıyorum. Large crop bak bak bekle bekle. Vurdum bir kere şeye martıya. Alırız onu.
Ya oğlum bunların hepsi bize dalanıyor. Team olmuş oğlum bunlar.
Tamam güzel.
Güzel, çok güzel.
Buraya pişmişleri de koyalım.
Ben
Hayır, fırtına çıkacak galiba.
Ver. Burada pişirdiklerimizi falan koyalım buraya.
Allah
Şey.
İki ada var, iki tane ada var, iki tane ada var. Biri burada, biri de orada.
Tam önümüzdeki adaya gidelim.
İki tane var.
ben large crop pilot yapıyorum. Float pardon.
Ay yapma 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 yapma.
O bayrağımız çok havada.
Abi başka hinge başka bir şey yaramıyor ki.
Bayrağımız gereksiz.
Yarıyor bu arada çok yarıyor.
Hayır hayır yarıyor da biz şu an öğrenmedik onu.
Yapmayı öğrendik bu arada.
Ben
Hayır hingeyi yapmayı öğrendik de hingeyle yapılacak tek şey şu an o şey büyük arsa.
Hinge.
Köpek balığı mı geliyor? Ben şey diyecektim.
Ben su koyuyorum.
Buraya bütün şey vine gutlarınızı falan atsanıza.
Vanguard bende yok ki. Hiç.
Al onu. Köpek balığı avcıları.
Direkt envanter boşaltın.
Bende de hiç yok. Aman hinge diyorum.
Ne yapacaksınız siz? Ne yapacaksınız? Ha?
Buraya bütün şeylerinizi boşaltın abi.
Beyler mango filan ekebileceğiz.
Bir dakika.
Bence yapalım. Ya ağaç filan da ekeriz oğlum. Bildiğin ağaç, odun ihtiyacımızı oradan getiririz.
Bir dakika, bir dakika.
Ben bow yapacağım.
Kokonat ekebileceğiz.
Ama Vanguard lazım.
Vanguard çok zor bulması.
Kokonat filan ekebileceğiz beyler.
Çok zor değil de zor işte.
Yapabiliriz.
Bilmiyorum.
Ya abi tam geldi. Ben de yukarı çıkmıştım. O martıyı kesecektim.
Bir dakika. Ne yapacaktım ben?
Şu an rüzgar o tarafa doğru esiyor. Yani oraya gidemeyiz.
Ben bir tane daha minik storage yaptım. Aa, no, büyük storage yapmışlar adamlar.
Evet, onlara koy işte eşyalarını. Ona.
Evet abi. Oo, oğlum 7 tane copper'ımız var.
Ben
Bunlarla bir şeyler yapabiliriz.
Git çık Mehmet.
çıksa Mert.
Ama Mert çık.
Mert. Aynen çık.
Tamam bir dakika, bir dakika çıkacağım. Şu feather'larımı da koyayım.
Ben de feather koyacağım. Gelin bir sürü almak yapalım.
Tamam çıktım.
Adaya bugün gidemeyecek gibi gözüküyor. Çünkü sıkıntı var.
Abi biz adadan geçiyoruz.
Çünkü
Biz şu an şey yapıyoruz galiba. Arkamızda bir tane ada var. Keşke ona gitseydik.
O tarafa gidersek daha güzel olur. Rüzgarın ne tarafa doğru estiğini biliyoruz çünkü artık.
evet, benim sayemde, benim mucit bayram sayesinde.
Evet bayrak çok şey yarıyor.
3 tane metal ingotum var. Ne yapabilirim?
Hayvan gibi sonum vardı, attım ben hepsini. Bu neymiş? Bu ne? Pineapple, o Vanguard. Ben suların hepsini sömürüyorum. Bir daha susuzluğa şey yapmayayım. Su olmayayım diye.
Ya Mehmet ya ver şu suyu.
Hepsini içtim, hepsini içtim.
Benim ihtiyacım var şu an suya.
Ayı gibi içtim. Gel gel doldurayım.
Yok yok gerek kalmadı.
Bana şey versene.
Karpuz var. Karpuz yüzden.
Bana plank atar mısınız biraz?
Bende yok. Her şeyimi boşalttım ben neredeyse o sanda.
Bende 3 tane var. 3 tane vereyim mi Kerem? 3 tane var bende.
İşime yarar mı? Evet,
Al at.
Çok tatlı bir evimiz var.
3 tane de yarar. 3 tane de yarar.
Nerede? Ben biraz balık tutacağım.
Bir dakika. Mert bana ver, ben balıkçıyım. Ben hem kaptanım hem balıkçıyım. İki tane mesleğim var. Biri kaptanlık, biri meslek.
Hayır balıkçı benim. Sen sadece kaptansın.
Ay ben. Aa, köpek balığı yemeğe geliyor galiba raftımıza.
Yok.
Evet.
Aynen evet.
Nasıl gördüm ama?
Biz de onu yiyeceğiz şimdi.
Nasıl gördüm?
Biz de onu yiyeceğiz. Biz de onu yiyeceğiz.
Ne oldu? Hemen kaçarsın böyle. Ben adaya gidiyorum. Ben adaya gidiyorum.
Tamam sen git.
Ben de gideceğim.
Hepimiz gitmeyelim.
Tamam siz gidin abi biz
Bence hepimiz gitmeyelim.
Oğlum iki hayvan gibi fıçı var.
Yok ben şey shovel yaptım da onunla şey yapacağım.
Ben adadayım beyler.
4 kazacağım.
Aman ada diyorum şey.
Ben de adadayım.
Tamam.
Evdeyim ben.
Öf, çok sinirimi bozdu bu arada.
Tamam sen de.
Aa biri martı var, martı var. Ada şeyde.
Dur ben keseceğim onu. Aa öldürdüm, bekle. Dur.
But çıktı, but. But yeriz artık. Yapacak bir şey yok.
Aynen. KFC bedava. Ya bak. Şerefsiz abi bu köpek balığı. Hiç sevmiyorum ben bu köpek balığı.
Terbiyesiz köpek baba.
Gerçi seven yok ama neyse.
Hayır, ben çok severim. O bize kafa veriyor ve et ve kafa veriyor bize.
Köpek et ye.
O bize reis kafalığı veriyor. Şeydeki raftaki reisin kim olacağını belirliyor kafa.
Hı hı.
Artık ben kaptan şapkası taktım.
Şu anlık bende.
Mert'te de var.
Oğlum hepimizde var o.
Ama ben giymiyorum,
Ama hayır, şu
Mehmet
ben kaptanım.
anlık gerçek reis benim.
pilot kalsın.
Aa sandık var, sandık var, sandık var.
Ben de 2 saattir ona gitmeye çalışıyorum.
O hinge çıktı, hinge çıktı.
Güzel, çok güzel. Hinge çok iyi.
Evet, hinge bayağı iyi.
Abi zaten iki tane hingemiz var.
Ya, çok kolay yapılıyor King'i.
Ben bir tane daha
Şimdi
metal istiyor. Bence çok da kolay değil.
Tamam.
ya yine iyi yani, beleş kardeşim, beleş.
Geliştim direkt.
Oha burası çok iyi. Kerem baksana, ay sanki ada için yer gibi burası. Mert gelsene be. Bak denize tekneye doğru gel.
Dur bekle, balık tutuyorum.
Hinge geldi.
Sen bekle.
Aa Vanguard geldi, Vanguard geldi.
Zaten teknedeyim. Beyler salmon geldi.
Versene Vinegad'ını.
Kerem bak, burası sanki ada için gibi böyle adada şey iskele gibi, neyse kimin umurunda.
Hmm. Vinegad'ını versene.
Al. Şey hinge de atıyorum. Gel.
O King'i sandığa koy.
Tamam. Kalkayım. Abi.
Abi şurada bir tane balık var. Şu balıklar şey olsun. Şu balık pişsin şey beyler.
Tamam. Ya bence burayı malzeme sandığı yapalım.
Somon balığı pişiriyoruz.
Şey
Bana 5 tane plank. Please.
5 blank. Bende var.
Ben plank yok.
Bende 2 tane var ama.
Mehmet al olta.
Bana çok plank lazım.
Attım.
Ama biraz kırık.
Bana çok plank lazım şu an. En çok plank.
Ya toplayalım. Gel.
Aga yetişemedim.
Gel gel. Yerde ne var?
Herkese plank, sana sevgi.
Abi burada bir şey yokmuş. <laughs>
Bugün kavga yok. Bugün cuma.
Ya. Ya al.
Kavga sonra küsüntü. At.
Attım.
Allah düştüm.
Fishing rod var burada.
Meğer salmon pişiriyorum kocaman.
Aldım.
Nerede mi?
Bakayım. Attım da Mert aldı galiba. Plank'e.
Neyi? Ben hiçbir şey almadım. Ben plank almadım valla.
Nerede be, yok.
Oğlum attım ben.
Suya gitmiş olabilir mi?
Abi bende 20 tane daha plank varmış. Onu da attım.
Aa, evet evet.
Suya gitmiş burada. Yok bu blue.
Ama bunlar flower.
Evet, blue olmuş.
Oğlum benim plank'im nerede?
Mehmet nerede?
Neyse bir dakika atıyorum ben.
Abi salmon pişiyor, çok iyi ya.
Al, attım iki tane. Oğlum ya büyük balık.
Evet.
Bizim küçük balıkla gözümüz yok. Büyük balıkla gözümüz var bizim. Gel bu.
Mert ben sana olta attım, aldın mı?
Selam.
Aldım aldım, ben biraz balık tutayım.
Beyler.
Tamam.
Elime bakın.
Oh yeah. Versene bir dakika.
Oo yeah.
Bekle bir. Biraz daha şey yapıp stone arrow yapacağım.
Nasıl şey? Vine God'ı nereden buldun? Vine God'ı nereden buldun?
Ben buldum bir tane.
Mehmet attı zaten, bir tane de bende vardı.
İki tane mi istiyor Vine God? Aynen.
Oo, porfomet buldum.
Şeyin plank'in var mı Mert?
Pomfret.
Var.
Senin adın artık Porfovet.
İki tane.
Aa, bu köpek balığının artık adı Porfovet. Porfovet, evet. Ben koydum.
Attım iki tane.
Bir denizci köpek balığına adı verir.
Bize 3 tane lazım.
Bir dakika.
Mehmet sende var mı bir tane plank? Bir tane.
Oha, Bird's Nest diye bir şey var da Giant Clam lazım. İstiridye şey galiba bu.
İşte biliyorum ben de ondan sonra bu arada Bora'da vardı o.
Kabuğu. Cidden mi?
Beyler buldum. Oo bu da karpuz gibi tekte bitmiyor. Beyler bunu paylaşacağız.
Ver ver bana ver bana ver. Şaka şaka. Ben aç değilim.
Tamam. Bizim yemek sandığımız nerede?
At bana, ben açım, ben açım. Ben açım, ben açım. Bana ver, bana ver.
Tamam.
Biraz bir el ben yiyeyim. Diğerlerini siz yersiniz.
Abi hayır hayır bu şey köpek balığı köpek balığı köpek balığı.
Şey saldırıyor saldırıyor.
Demek bize saldırısı ne?
Vurdum bir tane.
Demek bize.
Vurdum.
Demek bize saldırısı ne?
Ölecek bu arada, acayip az canı var.
Terbiyesiz.
Yani plank'imi kullandım yanlışlıkla repairlemek için.
Evet. Bayağı az canı var. Mert'in sırada köpek balığı. Şimdi şeyi nasıl yapıyordu? Bu fırın ne işe yarıyordu? Ne koyuyorduk buna?
Beyler bizim yemek sandığımız neden boş?
İşte metal ingot. Metal ore.
Onu nasıl yapıyoruz? Metalden mi normal?
Koydum ben. Şeyden çıkıyor. Yine adaların altından.
Yerden. Tamam, anladım anladım.
Abi bak büyük kutunun yanındaki kutu yemek kutumuz olsun.
Ben kendime şey yapacağım ya. Metal hook. Çok çok hiç dayanmıyor bu.
Bende var ondan.
Şimdi scrap'leri alalım. Acil durum kokonatı. Acil durum kokonatı. Ah bak martı terbiyesiz aşağı inmiş bak. Aşağıda ekinlerimize göz dikmiş. Ulan! Terbiyesiz kaçtı ya. Bu sefer elimden kaçtı, bir dahakine kaçamayacak. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım ya? Niye ben scrap aldım? Hah bundan.
<clears throat>
Metal ingotun var mı? Kerem.
Benim yok.
Kerem.
Var, ne yapacaksın?
Versene bir tane. Scrap hook yapacağım kendime.
Tamam bekle.
Ver bunu da bana salın, üçümüzün de kutusu olsun.
Scrapbook metal ingot mu istiyor?
Ya bolt istiyor, bolt.
Yok Mete şey istiyor, bolt.
Bolt var mı? Yok.
Yok, bolt yok.
Metal ingotla yapılıyor bolt.
Aa şurada ada var. Şurada ada var.
Onu veririm.
Solda ada var. Ay aynen.
Ya bir tutturamadım.
Tamam beyler, ben kendime scrap hook yaptım.
Heh tamam.
Tamam.
Güzel.
Güzel.
Tamam, ben de kendime stone
Beyler biz iyi bir
Scrapbook
arrow yaptım.
daha mı hızlı kırıyor şeyleri yerdeki?
Daha uzağa gidiyor, daha uzağa gidiyor.
Ha.
Al Mehmet, bir tane atıyorum.
Kerem sende kaç tane var ki oğlum? Bir tane attım dedim.
3 tane var.
Oha!
Zengin herif.
İki tane boltumuz var.
Oğlum çok kolay bulunuyor ki.
Abi metal ore'umuz olsa aslında yani bir
Aslında evet. Hay.
Oğlum çok kolay toplanıyor.
sürü.
Evet oğlum, adaların yerlerinde ya zeminlerinde.
Bende bir sürü var. Adaların altından çıkıyor o da. Çok kolay çıkıyor hem de.
Ah be, köpek balığı ısırdı, bir dakika.
Ve okla işimiz varsa söyleyin bana.
Ben bu metal hook'a hiç alışamadım.
Bu arada köpek balığı saldırıyor.
Hayır.
Aa, şeyimizi kırdı.
7.
Kırmadı kırmadı bir şey.
Kırdı kırdı bir şey kırdı.
Ha, kırdı kırdı. Kırdı kırdı.
Bir şey kırmadı.
Kırdı kırdı. Şu yandan.
Hayır.
Abi kırdı oğlum.
Kırm.
Neden kırdı?
Bak abi kırılmadı bak, 20 canı var sadece. Buraya saldırdı, burası da kırılmadı.
Ne?
Ha.
Nasıl abi? Zaten normalde kırması lazım değil mi? Hiçbirimiz vurmadı.
Ben vurdum vurdum.
Ha, vurdun mu?
Ha tamam.
Hı hı.
Ben şey vurmadım sandım.
Beyler köpek balığını meşgul edebilir misiniz?
Flash flank.
Ben adadayım ve canım acayip az. Şu an şeye gelirsem direkt ölürüm.
Tamam.
Tamam.
Evet. Meşgul tutar mısınız lütfen?
Bir dakika, nerede?
Geleceğim.
Tamam tutuyorum ben.
Denizin içine gir işte. Ondan sonra ya tam geliyorum beyler.
Neredesin? Aa, kanıyor kanıyor.
Tam geliyorum.
Gelin keselim şunu ya. Et lazım bize.
Yok yok bekle.
Abi bait yaparız. Bait yapar keseriz. Bait yapar keseriz.
Bait uzağa gönderiyor diye biliyorum ben.
Oğlum hayır hayır, bait kesmek için yaramıyor.
Abi ne için yarıyor?
Bait şey, mesela diyelim sen adayı lootlayacaksın. Adanın altındaki o denize girip lootlayacaksın. O seni mesela bait'i farklı bir yere atarsan o bait'e
Isırdı beni ya terbiyesiz.
Tam Kerem gelebilirsin şimdi.
gidiyor ve sana sıkmıyor.
Eve gelebilirsin Kerem.
Evimiz çok tatlış.
Veya her kim tutuyorsa.
3 tane patates. Ayinci patatesler. Gel Mert, ayin yapalım. Hamelo. Hamelo.
Hamelo, <laughs> hamelo,
Oba.
<laughs>
hasire. Abi ben de şey lazım bana.
Yeter bu kadar ayin. Bir dakika. Yemek, evet.
Ay.
Allah ne oluyor?
Oğlum bak şey neydi? Köşeyi döndük ha.
Ben bu balık 3 kişilik.
Baya yemeğimiz var artık.
Ben kendi hakkımı yedim bu sandığında.
Bana da ver.
3 kişilik. Al. Sen ama 2 tane yemek yok, tamam mı? Attım yere.
Tamam tamam.
Bir ısırık al.
Hakkımı yedim de ya.
Tamam, geri kalanı Mehmet'in.
Balık 3 kişilik. Balık 3 kişilik.
Mehmet al. Bu da senin.
Bu arada bayağı dolduruyor.
O
Evet. Çok
Fazla
cidden ha.
iyi.
dolduruyor.
Üçünü birden yersek var ya tak tak. Oğlum buraya sos mu?
Tek de var.
Oğlum biz sosu nereden bulduk?
Sos mu?
Sos mu?
Baksana barbekünün yanında sosumsu şey var, böyle plastik tabakları koyuyorlar ya.
<laughs>
He. Kerem bir tanesini ben alsam olur mu? Acayip istiyorum.
Benim açlığım full bu arada.
Beyler bu arada
Benim açlığım full.
şey böyle kuş geldi mi falan sıkmayın, korkutmayın, ben okla alayım onu.
Tamam Kerem, kim aç, kim aç, kim aç, aç olan var
Neden? Direkt
İyi de ben okla aldırır ölürüm işte.
mı? Aç olan var mı?
Yok yok, ben hiç değilim.
Hayır.
Al. Sana içinde patates. Bu sular kaynasın. Ben biraz su içeyim. Oğlum benim her şeyim çok iyi şu an. Köşeyi döndük. Bakayım. Ada kalmadı etrafta. O zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir.
Part 2.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.